Arkadaşlar merhaba, ismim Mehmet Ali Yıldırım. TUS'a iki dönem hazırlanmış, daha önce asistan olarak çalışmış, zorunlu hizmette çalışmış biri olarak tecrübelerimi size aktarmak istedim. Çünkü hepimiz bu yollardan geçiyoruz ve bu tecrübelerimizin birleşmesinin size faydalı olabileceğini düşünüyorum. Öncelikle TUS dershanesi gerekli mi? Bence kesinlikle gerekli çünkü her geçen yıl rekabetin arttığı, giren sayısının arttığı bir sınavda, güncel bilgiler istendiği ve sınavın gittikçe zorlaştığı bir sınavda profesyonel olarak size bu desteği verebilecek bir kurumla çalışmanız, bir dershaneye yazılmanız kesinlikle gerekli olduğunu düşünüyorum. Derece yapmış, ilk yüze girmiş birçok kişinin de muhakkak dershaneye giderek kazandığını düşünmekteyim. Öncelikle geçmişime yönelik hata olarak düşündüğüm durumlardan biri de dershaneye geç başlamak. Ben mezun olduktan sonra başladım. Keşke dönem 3-4'te başlasaydım. Bu kesinlikle faydalı olacaktı. Yine hazırlanmaya geç başladım. Mezun olduğum yıl girdiğim sınavda 45 puanla barajın altındaydım. Daha sonra zorunlu hizmeti de görerek kesinlikle daha iyi çalışmam gerektiğini, pratisyen olarak doktorluk mesleğinin bir yere gitmeyeceği, bir uzmanlık dalının muhakkak gerektiğini düşünerek TUS'a hazırlanmaya karar verdim. TUS'a hazırlanma süreci, TUS süreci hayatınızda ayrı bir önemli bir süreç olarak görmelisiniz. Çünkü bu süreçte birinci önceliğiniz TUS olmalı. Birçok şeyi geri plana alıp sadece aklınızı çalışmalarınıza, yeni öğrendiğiniz bilgilere ve çözdüğünüz sorulara ayırmalısınız. Ben TUSTime'ı tercih ederken en önemli 3 neden vardı. Öncelikle zorunlu hizmette çalışırken online olarak dersleri takip edebildim ve zorunlu hizmetten ayrılıp buraya geldiğimde, Isparta'ya döndüğümde örgün olarak kuruma devam edebildim. Bu çok önemli bir avantajdı. Zorunlu hizmette kopmamış oldum derslerden. Ayrıca çok fazla araştırmadım dershaneleri ama uygun olması ve yakın olması, evime yakın olmasıyla burayı tercih ettim. Ama iyi ki de tercih etmişim. İki dönem çalıştım. İki kere girdim TUS'a. Eylül 2016 ve Ağustos 2018'de. İkisinde de hatırı sayılır iyi puanlar yaptım. 2016'da 69.74. Bu tabii dershaneyle oldu. Çünkü ilk sınavda barajın altında kalan biri sıfır bir bilgi birikimiyle ancak profesyonel bir yardımla bu puana ulaşabilirdi. TUS'un, TUSTime'ın faydalarını, desteklerini şöyle sıralayabilirim.
Öncelikle burada her an çalışabileceğiniz çok güzel, sıcak bir ortam var Isparta TUSTIME olarak. Sürekli kendini yenileyen, imkan olarak kendini geliştiren bir ortam var. İlk başladığımda 2016'da, 2018'de şu anla kıyasladığımda apayrı, hem online salonları genişledi, hem ders salonları genişledi, hem temizlik olarak, güler yüzlü ekip olarak başarıyı destekleyen, sizi güvenlendiren yönetim anlayışı olarak kesinlikle iyi bir kurum olduğunu düşünüyorum. Onun yanında kaynaklar. 2016'da aldığım 2016 basım kitaplar üzerine yeni basımlar çıkmış. 2018'de başlarken tekrar dikkatimi çekti. Bu basımlarda gereksiz bilgiler, gereksiz yazılardan kısaltarak güncel bilgilerle donatmışlar. Resimlerle, grafiklerle ve tablolarla çalışmayı kolaylaştırmışlar. Sık tekrara imkan sağlayan güzel kitaplar hazırlamışlar. Ki TUSTIME kadrosu da tüm şubelerinde ortak olarak eğitim veren, bu işte uzun yıllardır çalışan uzman bir kadro. Hepsi bu konuda hangi hoca dendiğinde akla gelen hocalardan değerli bir kadro. O yönden sıkıntı çekmeyeceksiniz. Isparta TUSTIME'ın başarısını gösteren bir diğer etken de bir perifer üniversitesi olan Süleyman Demirel Tıp Fakültesinden neredeyse her sene, her dönem Isparta birincisi çıkarması ve dereceler elde etmesidir. Bu gerçekten kurumun önemli faydalarından biridir. Buradaki Isparta'daki öğrenciler için bulunmaz bir avantajdır. Onun dışında nasıl çalıştığımdan da bahsetmek isterim. Dediğim gibi ben sıfırdan başladım. Barajın altındaydım. Pişmanlıklarımdan biri de keşke daha önce başlasaydım, tıp fakültesinde eğitim görürken başlasaydım. Stajlarda o staj derslerini iyi öğrenerek ve bir bellekte yer ettirerek gitseydim daha iyi olurdu ama geç oldu. Ben başladığımda sıfırdan başladığım için önce birkaç kere hatta dinleyerek dersleri, offline'ları dinleyerek başladım. Sonra TUS sorularını çözdüm. O sorularda bilmediğim soruları işaretledim. Soruları çözerken şöyle gitmedim. Her sorunun cevabını altına işaretleyip geçmedim. Sorunun yanına o soruyu biliyorsam kolaysa artı, kolay ama önemli bir bilgi ise, unutulabilecek bir bilgi ise ünlem işareti ve bilemiyorsam soru işareti koydum ki böylece o kitaplara tekrar baktığımda önemli soruları gözden kaçırmamak ve kolay sorularla tekrar uğraşmamak için böyle bir yolu tercih ettim. Çözemediğim soruların bilgisini almak çok önemli. Her çözemediğiniz soru Bilmediğiniz bir bilgi içeriyor. O yüzden o sorularda yer alan bilgileri konu anlatımlı kitaplarınıza eklemenizi, kafanıza eklemenizi öneririm. TUS'a çalışırken en önemli şey dediğim gibi TUS'u birinci plana almanız, önceliğiniz yapmanızdır. Bu nedenle gerçekten fazlaca bir çalışma saati gerekiyor. Yani TUS'a çalışmak için imkan, ortam aramayın. TUS'a çalışmıyorsanız bahane bulmayın. Mesela diyelim internsünüz, diyelim zorunlu hizmettesiniz, diyelim 5. sınıfsınız. Bugün çok yoruldum, bugün işlerim fazla deyip bir kenara atmayın. Ben zorunlu hizmette çalışırken de TUS'a hazırlandım. İnanın arada boşluklar oluyor. Dediğim gibi TUS süreci çok çalışmayı gerektiriyor. Çok büyük özveri gerektiriyor. Her an neredeyse çalışabileceğinizi unutmamanız lazım. Örneğin cep telefonunuza denemeleri indirin. Boşlukta bir otobüste giderken herhangi bir zaman o denemeleri açıp çözmeye çalışın. Böylece her bir vaktinizi TUS'a ayırın. Onu söylemekte gerçekten büyük bir fayda var. TUS sorularını çözün dedim. TUS sorularında çok büyük bir birikim var. Özellikle 90'lar, 80'lerin sonu o soruların kaliteli olduğuna inanıyorum. Ve son 4-5 yılın soruları muhakkak bilmediğiniz TUS sorularını irdeleyin ve aklınızda tutun cevaplarını. Çünkü bazı branşlarda aynı soruların bir sonraki TUS'ta bile geldiği görülüyor. Birçok branşta tekrar eden sorular var. En az %25-30'u çıkmış TUS sorularından oluşuyor. Onları yabana atmayın. Ve soru kitaplarınız muhakkak olsun. Temel ya da klinikte sadece not not konu çalışarak geçirmeyin. Çok fazla soru çözün. Çözemediğiniz soruları, o bilgileri de yine kitaplarınıza not etmenizi öneririm şiddetle. Ayrıca arkadaşlar denemeler çok önemli. Sadece TUSTime'ın değil, diğer büyük kurumların denemelerini de takip etmenizi, hepsini ciddiyetle çözmenizi ve o sınavlarda çıkan bilemediğiniz soruları da yine şiddetle öğrenmenizi öneririm. Çünkü hem TUSTime hem diğer kurumlar gerçekten denemelerinde de çok fazla soru yakalıyor. Ve o sorular o branşın hocalarının çıkmasını beklediği sorular olduğu için yani diğer soruları hazırlayan hocalarla da paralellik gösterebiliyor. Bu yönden denemelere çok büyük önem verin. Bilemediğiniz deneme sorularını da ayırın, sonra tekrar bakın diye önermekteyim arkadaşlar. Onun dışında tekrar açısından yaklaşacak olursak gerçekten de ne kadar tekrar o kadar başarı. Yalnız tekrar derken salt okuyup geçme Değil. Çünkü bu sık sık unutulur. Okuduğunuz, çalıştığınız yeri soruyla taçlandırma, sonra tekrar okuduğunuzda o bilemediğiniz sorulara tekrar bakma. Dediğim gibi söylemesi kolay ama büyük bir azim gerektiriyor, büyük bir özveri gerektiriyor. Adanmışlık ve kendinizden çok fazla zaman ayırma gerektiriyor. TUS süreci öncelik gerektiren bir süreç. Başarıya ulaşmak istiyorsanız, iyi bir puan yapmak istiyorsanız, rekabetin çok yüksek olduğu bu durumda profesyonel bir ekiple çalışmak ve TUS'a adanmışlık şart arkadaşlar. Yani mesela 2-3 yıldır TUS'a hazırlanan insanlar olabilir. Bu insanların yapamama nedeni aslında yetersiz çalışmalarından değil, kendilerini vermemelerinden. Biraz daha TUStime'la bahsetmek istersem, hocalarımızın hepsi uzun süre TUS'a eğitimi işinde çalışmış. Hepsi tecrübeli insanlar. Kitaplarını sürekli yeniliyorlar. Dediğim gibi textbook'ları tarayıp, çıkmış TUS sorularını takip edip ona göre bilgilerini yeniliyorlar. Kitaplarda olmayan bir şeyi derste anlatmıyorlar ya da derste anlatmadıkları bir şey çoğu zaman kitapta da yer almıyor. O yüzden tekrar açısından kitapları doldurduğunuz zaman kitapları tekrar etmeniz size çok büyük fayda sağlayacak ve ders dinlerken kitabın yanına çok büyük notlar almayacaksınız. Çünkü ihtiyacınız olan her şey bu kitaplarda var. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son söz olarak şunu bilmenizi isterim ki profesyonel bir yardım gerekli ve Isparta için kesinlikle TUStime iyi ki tercih ettim dediğim bir kurum. Size de önerebileceğim, güvenle girebileceğiniz bir kurum. Ve özveride bulunup çalışmanız size düşen görev. Size söyleyeceklerim bu kadar. Umarım hepiniz başarılı olursunuz. Hayırlı olmasını dilerim TUS sürecinin.